Bu mevsimde sık gördüğümüz genelde influenza virüsü en bulaşıcı olarak. Bu virüs ateş, karın ağrısı, bulantı, kusma gibi semptomlarla nüksediyor. Bunda özellikle ilk en etkili bulaş yolu hava yolu ve temasla. Bu bulaşı engellemek için ilk önce kalabalık ortamlardan uzak durup dışarıda geldiğimizde el yıkamaya, hijyen kurallarına dikkat etmemiz gerekiyor. Ailede bir ebeveynde hastalık varsa maske kullanmasını önerip diğer aile bireylerini temasını odalarına ayırmakta fayda var öncelikle. Özellikle bu kış aylarında nüksettiği için beslenmemize önem vermemiz gerekiyor. Bol C vitaminli meyveler, sebzeler kullanmalıyız. Fast food'dan uzak durmalıyız. Özellikle bu tarz dönemlerde bol sıvı alarak biraz daha vücut dengemizi, immün sistemimizi güçlendirmeliyiz. Aynı zamanda genelde çocuklarda uygun yaşlardaki düzenli aşılarını yaş itibariyle düzenli takibini yapıp aşıları olmasında bu vücut direnci için daha önemli. Çocukta zamanla bu semptomlar gidip tam düzelme olmadan mümkün olduğunca okula göndermemeliyiz ki diğer çocuklara bulaşı engellemek için. Bu dönemde öncelikle viral bir enfeksiyon olduğu için antibiyotikleri ilk etapta kullanmayıp semptomlara yönelik ateş düşürücü, ağrı kesici ilaçlarla başlayıp ilerleyen süreçte doktor tavsiyesiyle antibiyotik başlamalıyız. Bu dönemde semptomu olan çocuklarımızın uyku düzenine dikkat edip vücut direncini yükseltmeliyiz. Son zamanlarda çocuklarda yaygın olan televizyon, tablet alışkanlıklarını biraz daha düşürüp sosyal aktivitelere yönlendirip çocuk sağlığı için daha olumlu hamleler olabilir.